Seni Çok Bekledim yeni bölümde neler olacak? Analiz videomuza geçmeden önce Seni Çok Bekledim dizisi çok güzel, hiç bitmesin diyenler videomuzu beğensin, kanalımıza abone olsun, sayımızı görelim. Hazırsanız videomuza başlayabiliriz. Kadir'in babasının yadigarı yüzün yuvarlanıp Ayliz'in ayaklarının dibine gelmesi Ayliz'i şok eder. O andan itibaren hayat onları hep bir araya getirir. Bu karşılaşmalar Kadir'i Ayliz'e daha da yakınlaştırsa da Ayliz'i ürkütmektedir. Çünkü Ayliz bir başkasıyla evlenmek üzeredir. Ayliz annesinin onu kimsesizler yurduna bıraktığını öğrenmiştir. Serkan ile de bu yüzden evlenmek ister. Aşık değildir ona. Sadece gözünde güvendiği bir limandır. Ama Kadir'i görünce her şey değişir. Yıllardır kaçtığı hissin bu olduğunu hemen anlar. Ayliz Kadir'den uzak durmaya çalışsa da hayat görünmeyen iplerle bağlar ikisini birbirine ve her defasında tekrar bir araya gelirler. Ayliz bu hislerle tanıştıktan sonra Serkan ile evlenmez ama Kadir'den de uzak durmaya çalışır. Sonunda Ayliz ve Kadir kavuştuklarında büyük sır açığa çıkar. 13 Mart 1992'de Eren ailesinin büyük bir depremde aldığı tarih, Kadir Eren 17 yaşında öldü sanılıp diğer cesetlerin yanına bulunurken açar gözlerini, hayata dönmüştür. Dönmesine ama canından çok sevdiği babasını kaybetmiştir. Annesi başka bir adamla evlenmiştir. Kadir bir daha tutunamaz hayata. Hep bir şeyler eksiktir. Sizler de Seni Çok Bekledim dizisi hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Seni Çok Bekledim yeni bölümden bizlerden bu kadar. Daha fazla Seni Çok Bekledim dizisi videosu için alt taraftan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Herkese iyi seyirler.